Herkese merhaba. Bu videoda bireysel emeklilik sistemi ile ilgili stopajları yani vergileri öğreneceğiz. Canlı bir örnek üzerinden mevcut yasal düzenlemelerdeki farklı stopaj oranlarını gösterip ne kadar stopaj ödeneceğini ve elimize geçecek net tutarı hesaplayacağız. Bireysel emeklilik sisteminde stopaj yani vergi uygulaması birkaç yönüyle diğer yatırım araçlarından farklılaşır. Birinci olarak BES'te stopaj kesintisi sadece sistemden ayrılma aşamasında uygulanır. Yatırımcı sistemde kaldığı sürece fon alıp satarken, yani yıl içerisinde fonlarını değiştirirken stopaj yoktur. Bir başka husus, sabit bir stopaj oranı da yoktur. Sistemde kalınan süreye bağlı olarak değişen stopaj oranları vardır. Gelin şimdi bu oranlara bakalım. Bireysel emeklilik sisteminde sadece sistemden çıkışta stopaj ödenir. Ortaya çıkan az ya da çok bir gelir üzerinden vergi alınır. Zaten ödenecek bu stopajın genel adı da mevzuat ve maliye politikaları açısından gelir vergisidir. Ve çok yanlış bilinen bir nokta da şudur ki stopaj yani vergi sadece getiriler üzerinden hesaplanır. Ödenen katkı payları üzerinden vergi, stopaj alınmaz. Burası çok önemli. BES'te 3 farklı stopaj oranı vardır. %15, %10 ve %5. En uzun kalan en düşük stopajı öder. Aklınızda kalması açısından kritik süre 10 yıldır. 10 yıldan önce sistemden ayrılanlar için %15 stopaj vardır. Sistemde 10 yıl katkı payı ödemiş olmakla birlikte 56 yaşından önce ayrılanlar için %10 stopaj kesintisi yapılır. Sistemde 10 yıl kalarak ve aynı zamanda da 56 yaşını doldurmuş olanlar için en düşük oran olan %5'lik stopaj ödenir. Bu hesaplamalar yapılırken o güne kadar zaman zarfında geçen, ki biliyorsunuz yılda 12 defa fon alıp satma hakkınız vardır. O güne kadar zaman zarfında geçen getirinin hangi fonlardan, hisse senedi yoğun fon mu, değişken fon mu hiç fark etmeksizin hangi fonlardan elde edildiğinin hiçbir önemi yoktur. Özet olarak şunu söyleyebiliriz. Sistemde uzun kalmayı ve hatta emekliliği teşvik etmek amacıyla sistemde kalış süresi arttıkça stopaj oranı yani ödeyeceğiniz vergi de düşer. Ödenecek vergiyi etkileyen bir başka unsur da devlet katkısının hak ediş oranlarıdır. Bildiğiniz üzere bireysel emeklilik sisteminin en önemli avantajı devlet katkısıdır. Yatırdığınız her 1000 lira için devlet 300 lira yani oransal olarak %30 oranında katkı sağlamaktadır.
Sistemde 3 yıldan az kalınması durumunda devlet katkısına hak kazanılmaz. Yani 3 yıldan az kalındığı zaman her ay %30 olarak yatırılmış olan devlet katkıları bir anlamda heba edilmiş olur. En az 3 yıl kalındığı durumda ise devlet katkısı hesabındaki tutarın %15'ine hak kazanılır. En az 6 yıl kalınması durumunda ise devlet katkısı hesabındaki tutarın %35'i hak edilir. En az 10 yıl sistemde kalınması durumunda devlet katkısı hesabındaki tutarın %60'ına hak kazanılır. 10 yıl sistemde kalıp bunun üzerine de 56 yaş tamamlandığı durumunda devlet katkısının %100'üne hak kazanılır. Bu sürelerin hesabında poliçedeki sözleşme tarihi esas alınır. Evet, şimdi geçelim hesaplamalarımıza. Az önce gösterdiğimiz gibi 3 tane farklı oran olduğunu söyledik. %15, %10 ve %5. Bu hesaplamaları canlı bir örnek üzerinden yapacağız. Yapacağımız örnekteki poliçede bu gördüğünüz poliçe olacak. Bunların rakamları Excel'e aktarıp hesaplamaları göstereceğiz. Kolaylık olması açısından bu 3 farklı hesaplamada 3 tane farklı yatırımcı ya da poliçe sahibi olduğunu düşünelim. 10 yıldan az kalarak ayrılan kişi Ahmet olsun. 10 yıl kalıp 56 yaşından önce ayrılan kişi Mehmet olsun. 10 yıl kalıp 56 yaşını tamamlayarak ayrılan kişi de Ayşe olsun. Şimdi bu 3 farklı senaryoya göre stopajları hesaplayıp ayrıldığı takdirde ellerine geçen net tutarları açık ve net bir şekilde hesaplayıp gösterelim. Birinci örneğimiz Ahmet'in örneği. 10 yıldan az. Mesela 6 yıl kalıp ayrıldığını düşünüyoruz. Katkı payı getirisi ve devlet katkısı getirisi üzerinden vergileri hesaplayacağız. Fakat önce hak ediş oranlarını hesaplayalım. Hak ediş oranı devlet katkısı ile ilgili olduğunu söyledik. Dolayısıyla sizin ödediğiniz katkı payı ve katkı payı getirisi zaten %100 olacak. Bunlarda bir hak ediş söz konusu, hak ediş hesaplaması söz konusu değil. Devlet katkısını nasıl hesaplayacağız? Ahmet 6 yıl süreyi tamamladığı için devlet katkısının ve getirisinin %35'lik kısmını hak etti. Bu nedenle devlet katkısı ve devlet katkısı getirisindeki bu 4898 lira ve 19.866 lira kısmın %35'ini hesaplayacağız.
Hak ediş tutarı sütununa bakarsanız katkı payı ve katkı payı getirisini zaten birebir aynı yazıyoruz. Devlet katkısı ve devlet katkısı getirisindeki tutarlar bakın %35'i olduğu zaman nasıl düştü? 1714 lira ve 6953 lira oldu. Şimdi gelelim vergi sütununa. Vergi katkı paylarından değil, katkı paylarının getirisi üzerinden hesaplanır demiştik. Üzerine basa basa bunu anlattık. Buralara %15 yazıyoruz. Neden %15 yazıyoruz? Çünkü Ahmet 10 yıl kalmadı. 6 yılı tamamladı. Yani 10 yıldan önce ayrılmaya karar verdi. Katkı payı getirisinin %15'i ve devlet katkısı getirisinin %15'ini hesaplayacağız. Yani hak ediş tutarı sütunundaki tutarları vergi oranıyla çarptığımızda katkı payı getirisi üzerinden alınacak stopaj 76.824 lira. Devlet katkısı getirisinden alınacak stopaj da 1042 lira olacak. Bunların ikisini de topladığımızda toplam 568.285 lira üzerinden 77.867 liralık vergi ödeyeceğiz arkadaşlar. İkinci örneğimize bakalım. Mehmet'in örneği 10 yılı tamamlayıp ayrıldığında ne kadar vergi ödeyecek? Yine aynı mantıkta katkı payı, katkı payı getirisi, devlet katkısı ve devlet katkısı getirisi sütunlarına oranlarımızı yerleştirelim. Mehmet 10 yılı tamamladığı için devlet katkısını hak ediş oranı yükseldi. %60 oldu. Devlet katkısı ve devlet katkısı getirisi kısımlarına %60'ı yazıyoruz. Daha sonra bunları bu poliçedeki tutarlarla çarpıyoruz arkadaşlar. Katkı payı ve katkı payı getirisinin hak edişle ilgisi olmadığı için bunlar birebir aynı olarak bu sütuna geliyor. Fakat devlet katkısı ve devlet katkısı getirisinin %60'ını aldığımızda 4898 lira 2939 lira oluyor. 19.866 lirada 11.919 lira oluyor arkadaşlar. Yani %60'lık kısmını almış oluyoruz. Vergi oranı sütununa geçiyoruz. Mehmet 10 yılı tamamladığı için %10 stopaja tabi olacak. Stopaj yani vergi de getiriler üzerinden hesaplandığını söyledik. Vergi oranı kısmına da %10 yazıyoruz. %10 stopaj hesaplayacağız şimdi. Katkı payı getirisi üzerinden %10 ve devlet katkısı getirisi üzerinden %10 hesaplamalarında bu hak ediş tutarı sütunuyla çarpıyoruz. Sizin de hesap makineniz varsa bunları teyit edebilirsiniz. Benimle beraber şu anda yapabilirsiniz. Bakın katkı payı getirisi üzerinden 51.216 lira stopaj çıktı. Devlet katkısı getirisi üzerinden de 1191 lira ve toplamda 52.408 lira stopaj ödemiş olacak arkadaşlar Mehmet.
Bir önceki örnektekine göre daha az stopaj ödeyecek arkadaşlar. Yaklaşık 20 küsür bin liralık daha az bir stopaj çıkmış oldu. Şimdi son örneğimize geçelim. Ayşe'nin örneği 10 yılı ve 56 yaşını tamamlıyor arkadaşlar. Buna göre hesaplamalarımızı yapalım. Yine hak ediş oranı kısmında devlet katkısı ve devlet katkısı getirisinin oranının %100 olduğunu göreceksiniz. Neden? Çünkü Ayşe hem 10 yılı tamamladı, bunun üstüne de 56 yaşını tamamladı. Yani emeklilik kısmına hak kazandı. İsterse emeklilik kısmında periyodik olarak maaş alabilir, isterse toplu olarak parasını alıp çıkabilir. Yine katkı payı ve katkı payı getirisini birebir hak ediş tutarı sütununa yazıyoruz. Zaten hak ediş oranları hepsinde %100 olduğu için burada artık devlet katkısının hak ediş oranını hesaplamaya gerek yok. Birebir hepsini alacak arkadaşlar. Çünkü 10 yılı ve 56 yaşını tamamladı. Ve vergi oranı da bu sefer kaç olacak? %5 olacak. Devlet katkısı getirisi ve katkı payı getirisi kısımlarına %5'lik oranımızı yazıyoruz. Ve getiriler üzerinden, sadece getiriler üzerinden %5'lik stopaj hesaplıyoruz arkadaşlar. Hesap makineniz varsa siz de çarparak pratik kazanabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Kendi poliçenizi buna göre ayarlayabilirsiniz. Bakın, katkı payı getirisi üzerinden 25.608 lira stopaj ödenecek. Devlet katkısı getirisi üzerinden de 993 lira stopaj ödenecek. Gayet düşük bir seviye oldu. Çünkü 10 yılı ve 56 yaşını tamamlamış oldu. Toplamda 26.401 liralık bir stopaj ödemesi olacak. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Stopaj meselesini herkesin anlayacağı dilde olabildiğince basit anlattım. Fakat buna rağmen eğer hesaplamaları yapamıyorsanız ve benden destek almak istiyorsanız kanalımıza katıl butonundan üye olduktan sonra bana Instagram'dan mesaj atarak poliçenizde ne kadar vergi çıkacağını bana danışabilirsiniz. Bunun için üye olmanızı rica edeceğim. Katıl butonundan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım herkese faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.